Ankara Krav Maga Savunma Akademisi kurucusu Muhammed Mustafa Demir Sporlights'a konuştu. Jiu-Jitsu başta olmak üzere judo, boks ve kickboks eğitimleriyle Türk sporuna hizmet eden Demir, ülkemizde günden güne popülerleşmeye devam eden Jiu-Jitsu hakkında düşüncelerini paylaştı.
Merhabalar, adım Muhammed Mustafa Demir. bin dokuz yüz yetmiş yedi Burdur doğumluyum. sekiz dokuz yaşlarda katılmış olduğum judo ile spor hayatına başladım. Bunun yanı sıra on altı yaşında Jiu-Jitsu ile tanıştım. Jiu-Jitsu'nun varlığı bilinmeyen bir bilmezken bizler e, Jiu-Jitsu'nun tekniklerini gerçekten judo içerisinde uyguladığımızı fark ettik. Daha sonrasında da bunu e, nasıl geliştirebiliriz diye düşünürken kurulan federasyonlarda bilgileri araştırarak bunları devamlarını getirdik. Ve bunların sayesinde de e, önümüz açıldı. E, sayısız Avrupa şampiyonluğuna, dünya şampiyonası maçlara judoda ve Jiu-Jitsu'da elde ettiğim derecelerle Türkiye'ye döndüm. İşte güzel bir deneyim. Beni bu Jiu-Jitsu'ya başlatan hocalarıma, kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Judo'da başladığım e, serüvenimi son Jiu-Jitsu'da bitirmek benim için çok güzeldi. Hazırda da sporcularımı yetiştirerek Jiu-Jitsu üzerine katkılar sağlamaya temenni ediyorum. Yıllar boyu devam edeceğini düşünüyorum. Bizler aktif olarak Jiu-Jitsu sporuna destek veren antrenörler olarak sistemin içerisinde yer almayı tercih ediyoruz. Bu e, vefasız bir spor, maddiyatı gücü olmayan bir spor. O yüzden bunlara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Maddiyat içerisinde yer almak lazım. Benim Jiu-Jitsu'daki hedeflerim olimpik bir branş olması ve olimpik bir branş olduktan sonra olimpiyat derecelerinde sporcular yetiştirmek. Benim kendi başarılarım Avrupa şampiyonlukları, dünya şampiyonlukları, Grand Slam, Açık Open, Afrika Cup gibi birçok turnuvalarda başarı ve derecelerim var. Benim de yetiştirmiş olduğum sporcularımın da bu yönde olmasını tercih ediyorum. Şu anda Antalya'da yapılan en son Open Açık Avrupa Şampiyonası'nda bir tane Avrupa birincisi, bir tane Avrupa ikincisi, bir de tekrarında Fighting grubunda ve Nevaza gruplarında ikinci, üçüncü ligleri olan sporcular yetiştirdik. Başarılarımız bu, bu yönde başlangıç olarak kabul ediyoruz. Bunun devamında da güzel bir başarılar elde edeceğimize inanıyorum. Bu ulaştığımız başarılarda da spontane gelişen olayların değil, gerçekten bu işi yapan insanlarla çalışmayı tercih ettik. Hedeflerimizde hep yüksek, hep yüksek, hep yükseğe taşımak. Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu ve gerçekten e, olimpiyat şampiyonluğu hedefimizde var.
Sözlerine şöyle devam eden Demir, ülkemizde bu branş yeni olduğundan organizasyonlarda aksaklıklar oluyor. Bunlar zamanla düzelecektir. Birçok insan bu süreçte bırakacak ama biz bırakmayıp bu branşın yanında duracağız. Eksiklikleri düzeltirken sadece antrenörlerin ve yöneticilerin bilgisi yanında akademik de bir bilgiye sahip olmak gerek tabii ki. Şu an için bu branş ve özellikle Nogi kategorisi gelişeceğini düşünmüyorum. Geleneksel Jiu-Jitsu gelişir fakat B J J'nin, Brezilyan Jiu-Jitsu'nun gelişeceğini düşünmüyorum dedi. Ben Muhammed Mustafa Demir hocama başarılar diliyorum ve ayrıca tüm Ankara Krav Maga Spor Akademisi ekibine de selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımla Oğulcan Önür.